Başka evlatlarımız varsa onlara da. Var mı kardeşimiz var mı?
Abim var, o da alacak inşallah.
Merhaba başkanım.
İnşallah. Abim var mı? Ne zaman alacak?
İnşallah alacak.
Ben İpek Hanım stajyeriyim de ruhsatım gelince inşallah. Benim de aynen ruhsat sürecinde.
Öyle mi? Peki niye sen geciktin bak abi, abisi olarak?
Benim bir üniversite eğitim biraz sıkıntılı geçti.
<laughs> Hayır olsun bakalım.
O yüzden öyle oluyor başkanım.
Hayır olsun peki. Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ne yapmayı düşünüyoruz? Önümüzde bir hakimlik, savcılık falan şeyi var.
Yo, hakimlik savcılık düşünmüyorum. Direkt avukat.
Düşünmüyorsun direkt olarak.
İnşallah buradan çıkışta da bir avukatla görüşmeye gideceğim.
Oo, <laughs> hazır yani. <laughs> Tamam, çok hızlıyız. Peki Allah rast getirsin inşallah. Peki bir yıllık staj yaptın. Yani biraz be- belirginleşti sizin şeyin tercihleriniz. Niye avukatlık?
Zor bir meslek olarak gelmiyor bana öyle.
O zaman seviyorsunuz. Tamam.
Seviyorum yani.
Sevince zor gelmez. Zor bir meslek çünkü.
Evet.
Değil mi Bünyamin?
Doğru, doğru başkanım.
Ya hatta çok zor bir meslek.
Sevmeyince daha da zor oluyor. <laughs>
Sevmeyince zaten böyle lanet bir meslek, tamam mı? Ama ama sevilerek yapılınca dünyanın en zevkli, en güzel, en anlamlı mesleği, onu söyleyeyim.
Ya bir de stajın nasıl geçtiğine bağlı. Benim stajım güzel geçti. O yüzden seviyorum yani.
Evet. Ama e, zor olduğu konusunda herkes hemfikir. E, çünkü bütün dünyada böyle. Yani yargı mensubu kabul edilse de avukatlar işte hakim ve savcı statüsünde görünmüyor. Çünkü biz bir taraf e, yanında hukukçuluk yapıyoruz. Bu anlamda en azından karşı tarafın husumeti her zaman üzerimizde. Toplum nezdinde de maalesef bir takım sebeplerle ki bunlardan bir kısmı belki bizden kaynaklanıyor. Yani bir şey olumsuz bakış açısı var. Dolayısıyla bir hakim ve savcı rahatlığını hiçbir zaman yaşayamayacağız. Onu söyleyeyim. Yani şimdiden üzülerek. Yani e, hatta kendimiz böyle e, adeta iğneyle kuyu kazar gibi bir saygınlık inşa edemezsek bunu da kendiliğimizden kazanamayacağız. Oysa hiç hak etmese de hakim savcı cübbesini giydiği zaman en azından zorunlu bir saygı şeyi e, muhatap olur ve bundan yararlanır. Bizim için öyle değil. Yani her büro, her avukat bunu kendi inşa etmek zorunda. Tabii bu da işin güçlüğünü artıran şeylerden bir tanesi. Ama bu işi nasıl kolaylaştırırız? Bu işi bir kere meslek dayanışmasıyla ve e, yani bizim meslek örgütümüz olan baroların katkısıyla, gücüyle büyük ölçüde şey yapabilir, açabiliriz ama tabii nihayetinde e, unutmayalım ki adli işleyiş her yiğidin bir yoğurt yiyişin olduğu ve bunları da böyle adeta bizim adım adım e, böyle kilit açar gibi keşfedeceğimiz bir süreç, yani şahsi bir süreç. Bu bakış açısını ve bu yöntemleri yavaş yavaş öğreneceğimiz bir süreç. E, bu sizin maharetinize, iletişim kabiliyetinize, donanımınıza e, kalıyor. Şunu söyleyeyim, e, Hakim, savcı ve mahkeme personeli, adliye personeli nezdinde sizin saygınlığınız bilgiyle doğrudan bağlantılı. Yani bilen bir avukat, işini iyi bilen bir avukat onlar için saygın ve talepleriniz ona göre dikkate alınır. Ee, tam tersi ise bilmediğimiz izlenimini verirsek o zaman bu saygının ciddi anlamda eksildiğini de göreceksiniz.
Kale alınmasın.
Evet, kale alınmayacağız maalesef. E, o yüzden e, yani avukat kimliği ve cübbesiyle değil, bilgiyle, kişilikle ve bu bilginin de tabii kullanılma üslubuyla bir saygınlık şeyi inşa edeceğiz kendi adımız etrafında. Ve e, bu oluştukça işlerimizin kolaylaştığını da göreceğiz İnşallah. Yani bu yolda sizin tabii yanında staj yaptığınız, örnek aldığınız e, üstadlar olduğu gibi tarihi şahsiyetler de var. Avukatlık binlerce yıldır e, süre gelen, yürütüle gelen bir meslek. Bu işin üstadlarının da hayatlarını, hatıratlarını okumak çok önemli. Onlara bakmak lazım. Nasıl yapılmış bu meslek? İki tane metot var. Bir, çok para kazanmak için bir an önce işte böyle bir tacir gibi, bir esnaf gibi da- davranma yöntemi. Bu uzun vadede ne yazık kazandırmaz, onu söyleyeyim. Bir de e, tarih boyunca test edilmiş ve önerilmiş olan metot, bir hukukçu duruşuyla asil bir tavır sergileyerek, bazen kazanç e, çok şey yapmadan, dikkat etmeden, kazanç kayıplarını gö- göğüs gererek, göze alarak, evet mesleğin başında çok zor olacak. Yani bunu şimdi söylemek kolay ama sizin açınızdan mesleğin başında yapmak çok zor. O yüzden yani bizim direncimizin kırıldığı bir dönemde, kırılabileceği bir dönemde e, ahlak ve etik konusunda şey yapmak, dirençli olmak zor bir şey. E, ama bunu tavsiye ediyorum. İnşallah bu konuda her anlamda yardımcı olabileceğimiz gibi, yani meslek büyükleriniz, baromuz bu konuda da sizin yanınızda olacak. Hiçbir zaman bu yolu yalnız yürümeyeceksiniz. Bundan emin olabilirsiniz. Evet, hazırsak yemin metnini okuyalım ve cübbemizi giyelim. E, avukat ünvanını kullanmaya başlayalım. Evet, abiniz de böyle gıptayla baksın size. Ve meslek kıdemi olarak ondan önde, önde olacaksınız. Yani bu Molière'ın her yerde yazan sözü sizi şey yapmasın. İşte bizim e, astımız üstümüz yok, böyle bir şey yok. Bizde kıdem çok önemli. Meslek büyük büyüklerimiz bizim başımız üzerinde. Evet, hiyerarşik bir şey yoksa da astlık üstlük. Ama onlar bizim için çok kıymetli.
Say saygı en azından.
Yani şu anda yani üzülerek söylüyorum ama <laughs> kıdem olarak önüne geçiyorsunuz. Artık abi kardeş nasıl halledersiniz bunu bilmiyorum.
Böyle yarın doldu bitti.
Neyse, bu bir şakaydı. Gerçekten yani cübbeyi giydiğimiz zaman bu cübbenin böyle gösterişsiz bir şey olmasının sembolik anlamı e, içindeki kimlikleri bir anda sıfırlıyor ve sadece avukatlık kimliğiyle yola çıkıyoruz. O yüzden en azından cübbemiz üzerimizde olduğu zaman şey yok bunun. Kıdemin de bir önemi yok, onu da söyleyeyim. Hazırsak başlayalım.
Hazırım.
Peki. Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma, namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Evet. Tebrik ederiz. Ben cübbenizi giydiriyorum.
Buyurun.
Cebi ve düğmesi olmayan bir cübbe. Anlamını biliyorsunuz zaten.
Tabii ki.
Evet, bu da mesleğin başlangıcı tertemiz bir şey. Adeta beyaz bir sayfa gibi. Birçok meslektaşımızda olduğu gibi ömür boyu inşallah bunu lekelemeden e, bunun ağırlığına uygun bir meslek hayatı sürdüreceğine eminim. Bu konuda da size başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Üstadınızın elinden alacaksınız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yiyebiliyorsun.
Teşekkür ederim.
Evet, bu da e, sizin adınıza Hatay, yanan Hatay ormanlarından bir şey yaptık. Bağışta bulunduk ve bir fidan dikildi. Sizin mesleğinizle, meslek kıdeminizle beraber büyüyüp e, gelişecek bu ağaç. İnşallah hayırlı olsun, solmasın ve şöyle tutalım.
İnşallah hiç olmaz. Teşekkür ederim.
Hı. Görüşmenizin inşallah hayırlı geçmesini